Voidus yükseliyor. Gormiti, Zator ve Greddy meka eserlerin içinde hapsetti. Ve biz burada mahsur kaldık. Şu anda zavallı Gormluları yok ediyor olmalıydık. Neyi bekliyoruz ki? Sizi işe yaramaz beceriksizler. Beni ne cüretle sorgularsınız. Ne? <laughs> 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 Kaya ve ateş meka eserlerini Gorn'daki tüm element enerjisini çalmak için yükselttim. Ama artık enerji kalmadı. Zator ve Gret başarısız oldu. İşe yaramaz Zator ve Gret. Verdiğim görevleri yerine getirdiler. Elestar hala kirletilmiş durumda. Yani diğer eserleri de yükseltebilirsin. Beni korma yolla, o büyük Lord Boydus başarısızlığa uğramayacağım. Hayır, ben! Beni yolla! Liz'iz meka enerjisiyle beslenmeme izin ver. Rüzgar ve buz eserlerini yükselteceğim. Ve gorma kendim gideceğim. Ya! Hmm. O oh, parlak, güzel, güçlü enerji. Onunla ne yapacaksınız Lord Lordissimo? Planımı uygulayacağım ve Darkor sonsuza dek hakim olacak. Ama önce işime karışan o koruyucuları ezeceğim. Ya! <laughs> Neler oluyor? Gorda iki meka eser. Rüzgar ve buz. Kule bu yüzden mi titriyor? Soğuk algınlığı mı? Hayır, eserler. Bir omega portalı yaratıyorlar. Bu tek bir anlama gelebilir. <laughs> Voidus geliyor. Ama bu imkansız. Elastar'ı yeniden birleştirdik. Voidus Gorma ayak basamaz. Hı? Görünüşe göre basabilir. Ve basmış. Kimse panik yapmasın. Sadece bir plana ihtiyacımız var. Kime bir planı var? Bir Golbeti Lord'u çağıralım. Bu işe yaramaz. Eserler sayesinde Voidus çok güçlendi. Bir lord bile onu durduramaz. Peki ya bir meka lord? Elektronu çağıralım. Yapamayız. Dört meka şövalyesine de ihtiyacımız var. Ve görevlerimizi daha bitirmedik. Ha? Hey! Kimse paniklemesin. Unuttunuz mu? Ha? Bu mesaj aktifleştiyse kule tehlikede demektir. Tehlike anlarında ben Elektron'un Gorm'a çağırabileceğini bilin. Ne? Yani o kadar görevle zaman kaybetmeden Mekalordu çağırabilir miydik? Ama sizi uyarıyorum. Mecha şövalyelerim olmadan sadece tek bir saldırı gerçekleştirebilirim. Daima bir şey çıkar. Element enerjilerini Lunimus'a aktararak tek kuleyi mecha kuleye dönüştürmelisiniz. Çok geç olmadan önce. Çok büyük miktarda enerjiye ihtiyacımız olacak. Siz gidip Lunimus'u doldurmak için olabildiğince çok odaklanın. <laughs> Ve ben de Elestar'ın biriken tüm enerjisini salmasını sağlayacağım. <laughs> Çocuklar, gidelim. Şimdi. Herkes hazır mı? Bimbeka Kulesi yolda. No. Evet, bu meka çok havalı. Hmm. Koruyucular, Omega enerjisi yaklaşıyor. Savunma protokolü başlatılıyor. Hmm. Mekamız Ram nerede? Yolunda gitmeyen bir şey var. Kule, Elestar neden durdu? Moydus. Hmm. Omega askerler. Koruyucuları ortadan kaldırın. Şuna bakın. Mekal ordun kendisi de burada. Gorm'un sonunu izlemeye mi geldin ha? Darkor'a dön Voidus. Ya da sonuçlarıyla yüzleş. Ha ha ha! Heh, boş tehditler. Bunlar ucuz konuşmalar. Ha! Seni uyardım. odaklanamayız. Güçlüsün Mekalord. Ama Omega güçlerimle birlikte ben çok daha güçlüyüm. Omega karanlığı. Kalkanın seni sonsuza dek koruyamaz. Sen de koruyucuların kadar zayıf ve acı nasılsın? Ah, ah. Koruyucular siz de kendi ultra kalkanlarınızı kullanın. Ultra kalkanlar mı? Bizim ultra kalkanımız yok ki. Sadece ultra bilekliklerimiz var. <laughs> wow. Çocuklar şuna bakın. Bunu nasıl yaptın? Kulemin. Trek dikkat et. <laughs> hey. Bende de bir tane var. Glimmins'ın nasıl geri gördünüz mü? Evet. Hadi şu askerlere kendi ilaçlarından verelim. Ha. <laughs> ha. evet. Şimdi odaklanabiliriz. E ee, yok ki tekrar harekete geçtik. Daha ne kadar enerjiye ihtiyacımız var? E ee, yok ki. Elezdar kirletilmiş. Ne? Ne yapacağız? Bu doğru. Enfeksiyonu iyileştiremem. Ama belki onu ışık bilekliğimde hapsedebilirim. E yok ya hayır. Bu Darkan enerjisi. Seni yok edebilir. Şşt. Odaklanma sırası bende. Tek şansımız bu. Elistar hasta olduğunu biliyorum. Ama yine de enerjine çok ihtiyacımız var. Evet çocuklar şimdi odaklanın. Ve yüzde meka dönüşümü etkinleştirildi. Kudretli Mekalord'un işi bitti. Hı? Ne? Meka Kule. Tek bir saldırım var Darkan. Ama tek ihtiyacım olan tek bir saldırı. Beni durduramazsın Mekalord tek yapabileceğin zaferimi ertelemek <laughs> zaferini ertelenmiş say. Evet. Meka evet, evet. gücü harika. Evet. Sanırım yeni bir plana ihtiyacımız olacak. Yine yanıldın. Her şey beklediğim gibi gitti. Yeni eserlerim her zamankinden fazla enerji topluyor. Ve kaderin cilvesine bak. Gorm'un muhafızı onun sonunu getirecek. <laughs> Muhteşem. Bilekliğin kirletilmiş elestarı saklıyor. Onu güvende tut, muhafız. Hı. Ve siz koruyucular, iki eseri kurtarmanız gerek. Yeniden buluşacağız, karanlığa karşı son savaşta. Onu duydunuz, görev zamanı millet. Evet.